Karl, yani Oscar olan Karl ve BainBridge A B D savaş gemisinin, yani benim tersanede ürettiğim, bana ait olan tasarım, bana ait olan üretimde bulunduğum savaş gemisi olan Bainbridge'in lazeri <laughs> adlı video yapıyorum. Şimdi Bainbridge'de nükleer reaktör vardır. Şimdi o lazer silahları neden ortaya çıktı? Evet, dronları indirmek için lazerler daha ideal olsa da mesela orada drone değildi. S R yetmiş bir vardı. Ee, aslında kaynaklar Türkiye'ye ait S R yetmiş bir uçakları vardı ve bu A B D <laughs> donanmasının başına bela almıştı bu uçaklar. Şimdi bu uçaklar esneyebilen, bu esnekler için daha hızlı gidebilen uçaklardı ama lazer, böyle basit lazerlere karşı bile dayanıksızdı. O esnek yapılarını, o ışın diyeyim, lazer demeyeyim. Yani dur başlığı ışın silahı. Şimdi lazer silahı ayrı, o da varsın ama ışın silahı, yani ışın silahı, ışın silahı diyeyim. Yani gerçeği ışın silahı aslında ama lazer kısmı da var bu işin. Ee, Bainbridge'in ışın silahı diyeceğim o yüzden. Ee, bu ışın silahları bu S R yetmiş birleri düşürebilse de normal savaş uçaklarını düşüremezlerdi ama Bainbridge'inkisi hariç. Neden? Ee, Bainbridge'in ışın silahı e, bildiğin gemideki nükleer reaktörden enerji alıyor ve o kablolar gümüşten yapılma, gümüş tellerden böyle kalın gümüş, yani gümüşü bulmakla hani dedim mesela Samanyolu Galaksi veya nerede var? Gururlu Galakside vardı gümüşler. Ee, evet, hmm, Nibiru'nun gezegeninde de gümüşler var. Neyse, önceki videolara bakarsanız olayı aslında öğrenebilirsiniz. İşte Bainbridge'in bu kablolar gümüşten yapılmadır. Bainbridge'de bulunan ışın silahının o reaktörden o çektiği o kablolar hep gümüş tellerden yapılmaydı. Bu ne demek? Bainbridge'deki lazer silah S R yetmiş bir olmayan, e, S R yetmiş bir olmayan normal savaş, hatta süpersonik hızlarda giden savaş uçaklarını bile Bainbridge düşürebilirdi bu ışın silahıyla. İşte Bainbridge'in ışın silahının e, gücü buydu. E, bu gümüşü nereden buldun peki sen diyebilirsin, madem ışın silahını yaptın. Gümüşü nereden buldun diyebilirsin. Dediğim gibi ben Çin'de de gümüş üretiyorduk. Gümüşü anlattım yine önceki videoda. E, iki farklı zaman e, tozuna sahip kurşun vardır. E, bu kurşunları birleştirip üzerine bir sıvı ekleyince o gümüşümsü bir şeye dönüştürüyor. Burada Amerika'da ürettiğimiz gümüş işte şeyler böyle gümüşler ama burada gümüş olmasından ziyade burada nükleer reaktör asıl önemli olan Bainbridge olan o nükleer reaktör, bu gümüş kablolar da gerekiyor. Birlikte çalışınca yani Bainbridge'deki ışın silahları, en azından ben Oscar Isaac'ken yaptığım o ışın silahı ve Bainbridge'e taktığım o ışın silahları normal süpersonik hızlarda gidebilen savaş uçakları bile düşürebilir. Ee, asıl zaten mesele burada değil mi, süpersonik savaş uçakları normal düşürmek zordur ama işte bu Bainbridge'deki ışın silahı için zor değildir.
İşte gümüş e, e, tel, tel demeyeyim de böyle ince tel aklınıza gelmesin ama o gümüş kablo, yani büyük böyle kalın birkaç tane gümüş, bu öyle kablo bunlar. Gümüşü öyle ürettik. Ee, yani normal dediğim gibi gümüş bakırdan daha iyi bir elektrik şeysidir ama burada gümüşü aynen böyle üretiyor, ürettik A B D'de. Hem kurşunlar vardı yani. Dediğim gibi ben zaten bu kurşunları <laughs> birleştirip üzerine bir şeyler kattık. Bunu da böyle kablo, bunun öyle oldu yani. İşte Bainbridge'in ışın silahı böyle bir ışın silahı. Yani normalde ışın silahları sadece S R yetmiş bir düşürebilirken Bainbridge'in ışın silahı süpersonik hızlarda uçabilen herhangi bir şeyi bile düşürebilir durumda ve konumdaydı. Bu yine Oscar Isaac'ken ortada var olan bir şey olmuştu. Bunu Bainbridge'e bizzat monteledim. <sighs> Anlatabiliyor muyum? Ee, İşte süpersonik uçakları düşürmenin en kolay yolu aslında budur. Yoksa diğer yollar biraz zordur. Dediğim gibi süpersonik hızla giden bir savaş uçağı manevra yaptıkça arkasından gelen cisme mesafesini aç açabilir. Bu gezegenin yapısıyla ilgili bir durum. Ama bu lazer silahı işte düşürür o süpersonik e, şeyi, uçağı düşürebilir. Ee, yine süpersonik videolara bakarsanız savaş uçaklardaki süpersonik hızlar üç ve dört Mach'lardadır. Onlara denir. Ya füzeler için süpersonik hızla demek on Mach'tan üstü için geçerli oluyor ama anlatabiliyor muyum? İşte Bainbridge'e taktığım e, ışın silahı e, budur, böyledir. E, o nükleer reaktör gerekiyor ama nükleer reaktör de tek başına olmaz o iş. E, o bak e, gümüş e, o süper e, ışın silahı yerine o gümüşten o kablolar diyeyim. Kablo değil mi? Teller ama kalın teller e, gerekli. Ya da ne diyeyim teller. Anladınız yani. O yüzden B M beşlik süpersonik uçağı herhangi bir savaş uçağını çok rahat düşürebilir. Süpersonik hızlarda uçsa bile düşürebilir de düşürürdü. Bunu ben Oscar Isaac'ken zaten e, yaptım bizzat. E, yani bizzat yaptım yani. Aslında kolay yapılan malzeme var, şey var. Kendi evimde bile yapıyorum yani, yaparım yani. Tabii o, orada bana e, herhalde ruh taşıyla saldıramıyorlar. Ona koyuyorum. <laughs> Ama yani böyle basit e, el yapımı hani e, ışın silahları S R yetmiş bir düşürür yani. Ama öyle o, o nedenden kaynaklıydı. E, S R yetmiş bir öyle ama asıl benim Bainbridge'in ışın silahı işte böyle ışın silahıydı. E, işte nükleer reaktörlerin gemide kullanmasının istenmesinin nedeni aslında mesafe ya yakıt bittiğin, biter diye değil. Aa, yoksa yak, o yakıt var bitmez yani. Yani halledilir o yakıt ama burada neden gemilerde nükleer reaktör olması isteniliyor? Çünkü ışın silahıyla Böyle şeyleri halledebilmek için isteniyor. Bu yüzden yani hani sonrasında birçok şey artık nükleer reaktörlü savaş gemileri istemeye başlayacaktı ama yani medyada görününce yakıt uzun olsun şey olsun yani fasafiso tabii o kısmı. Asıl e, gemilerde nükleer reaktör olmasını istemelerinin nedeni e, bu tarz ışın silahını aktif olarak kullanabilmek. Bu nükleer reaktör ve gümüş tellerle bağlantı yapılan o ışın silahları çok güçlü oluyor ve yani bayağı düşürür. Yani çok yani uzun öyle hani mesela, mesela burada bakıyorsun drone'u bile düşürmek e, uzun sürüyor ama mesela o Bainbridge'deki ışın silahı bile o kadar uzun sürmüyor. Yani bir o koskoca savaş uçağını düşürmesi o kadar uzun sürmüyor yani. Burada hani küçük drone'u bile böyle tutuyor da anca düşürüyor. Ama Bainbridge'deki ışın silahı kocaman e, savaş uçağını öyle bir tuttu mu hemen gidiyor o savaş. <laughs> Atmıyorum, çok ciddiyim. İşte Bainbridge'de bizzat ellerimle yaptım, bizzat yaptım, koydum Bainbridge. Zaten Bainbridge benim ürettiğim bir şey. Tapusu ve malı bana ait olan şeydir. Ve işte süpersonik uçakları avlamanın en kolay yolu da aslında buydu. Yoksa çok süpersonik füzeler falan falan aslında süpersonik füzeler bile o kadar kolay avlayamaz süpersonik hızlara ulaşabilen uçağı. Süpersonik hızlara ulaşabilen uçağı o ara var olan en kolay avlama yolu bu e, Bainbridge'in ışın silahıydı. İşte Bainbridge'in ışın silahıyla diğerlerinin ışın silahı arasında fark budur. Dediğim gibi aslında elektrik iletimi ve elektrik aktarımları falan aslında kuantum yasalarınca yapılır. Mesela ben Mel Gibson'ken öyleydi mesela. Onu da söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi Mel Gibson'ken bir e, elektronik kuantum isminde öyle bir ismi vardı. Bir e, kitap yazdım ama neden yazdım? E, çünkü elektrik aktarımı ve iletimler hep kuantum yasalarınca gerçekleşiyor. Bu aslında bu, bu kitap buraya faydalı mı? <laughs> Yani olabilir. Çünkü bu gümüş şeyler haliyle düz mantık düşünce öyle olmuş olacaklar. Yani şimdi ben de hani aslında benim kitaplar da aşağıda çünkü <laughs> neyse vesaire vesaire. Ee, işte Bainbridge'in ışın silahı böyle bir ışın silahı. O ışın silahı her boku düşürüyordu. O kayn o nedenden ötürü düşürebiliyordu. Sonradan senin savaş uça- e, savaş gemilerine çökmelerin hani karşıma gelip e, kapitallerin savaş gemisi olmaz. Bütün savaş gemileri hükümete aittir. Amerika'da döllerle uğraşacaktım. Bunlar benim savaş gemilerim. Bana ait olan, tapusu bana ait olan limanlardan <laughs> çalacaklar. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ee, çünkü benim e, Bainbridge böyle bir Bainbridge. Sonradan evet yine Oscar Isaac'ken oluyor. Birçok ülke Nükleer reaktörlü savaş gemisi yapmaya kalkıyor. Tabi burada problemler başlarına geliyor. Mesela Çin de yaptı ama ne oldu? Ee, bir nükleer e, reaktörlü savaş gemisini denize indirdi ama o tuzlu sudan kaynaklı o nem o nükleer reaktörün o iç kısımlarına bir probleme neden oldu. Ee, bu yüzden <laughs> ne oldu sonrasında? Tekrar o gemi tersaneye alınmıştı. Ee, biraz indirdi, biraz kullandılar Çinliler mesela nükleer reaktörlü bir savaş gemisini ama sonra o nükleer reaktör bozuldu ve tekrar şey yaptı. Ee, tersaneye o yüzden tekrardan alınmıştı. Ee, Çin'den sonra Ruslar da bir nükleer reaktörlü savaş gemisi, ki bu ara A B D'nin Bainbridge'i var yani, bir savaş gemisini denize indirmişlerdi. <laughs> O ne oldu? Bir müddet sonra o da patladı. Ee, açıklama da şöyle yapıldı, hani bir şeyi açık unuttuk diye patladı diye Ruslar böyle bir açıklama yapmıştı. Bir şeyi açık unutmuşlardı gemide, o yüzden patladı diye. Ee, aslında Almanlar da yapmak istiyordu nükleer reaktör savaş gemisi ama Ruslarınkinin patladığını görünce falan biraz durdurdular. E, nükleer reaktör üzerine Ar-Ge çalışmaları yürütmeyi tercih etti <laughs> Almanlar. Neden patladı Rusların nükleer? Öyle, bu tamamen nükleer reaktörün orada alakalı bir, yani tamamen e, beceriksizlik şeklinde demeyeyim de e, bir şey açık unuttuk, o yüzden patladı dediler Ruslar da, bilmiyorum artık yani. Çin'de öyle oldu, Ruslar'da öyle. Almanlar bu yüzden direkt nükleer reaktörü takıp denize indirmek yerine nükleer reaktör üzerinde Ar-Ge çalışmaları uzattılar mesela. Bu aşamalarda A B D'nin Bainbridge'i vardı ve Bainbridge'deki ışın silahı kodumu çok kötü yapıyordu. İşte çok kolay bir şekilde süpersonik uçakları avlayan aslında Bainbridge'deki ışın silahıydı, <laughs> silahıdır. İşte mesele aslında Bainbridge'in ışın silahı böyle bir ışın silahı. Bu konuda ne diyeyim? Böyle bir Oscar Isaac'ken oluyor bunlar. Bu hikayeler Oscar Isaac'ken var olan hikayeler. Fransızlar ne yapıyor? Fransızlar Amerikalılara <laughs> yalakalık yapıp duruyordu yıllarca. Sırf bu yalakalığı <laughs> Bainbridge'i alabilmek için yaptılar. Fransızlar da A B D'ye yağ çekiyordu. <laughs> Yıllarca yağ çektiler. Hani <laughs> Fransızlar şu an yağ çekiyordu ama illaki bir gün bize bir Bainbridge verirler gibi. <laughs> Fransızlar böyle yapıyor. Hani kendileri üretmek yerine A B D'nin Bainbridge satın almanın yollarını arıyordu Fransızlar. Tabii bu gibi büyük makinelerde öyle olabiliyor. Hani biraz e, şey olmak gerekiyor yani şey olaraktan. Bu büyük, büyük makineler sorunlar çıkabiliyor aile korumasını iyi yapabilmek gerekiyor vesaire vesaire. Yani dediğim mesela ben savaş gemilerimde e, gümüş yüzükten yapılmış parçalar bulunur. Arada e, tayfa oralara dokunur. Hani çünkü <laughs> Araf ve ruh dilimindekiler suyun üstlerinde yürüyebilir. <laughs> Hemen gemiler tırmanır hallediyorlar yani. Yani o yüzden mesela sonra bir bakarsın mesela aynen bir baktın gemide tanımadığın biri var. Rol yapıyor. Ben de bu geminin <laughs> tayfasındayım diye açık açık rol yapıyor. <laughs> Ya.
Fransızlar da öyle. Sırf yıllarca yalakalık yaptı A B D'ye ama bu yalakalığın ardında A B D'den BainBridge alabilmek vardı. Bu Oscar Isaac'ken tabi bu nükleer reaktör savaş gemisinin asıl değerli olması nedeni bu ışın silahı meselesidir. Yoksa o yakıt daha uzun yıllarca falan. Onlar biraz fasafiso. Medyada öyle gösterilse de işin gerçeği benim anlattığım şeklindedir. Ee, işte Bainbridge'in ışın silahı böyledir.